Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ayça ablamla Maviş Atmaca oynayacağız ama o gözükmüyor. Şu an şimdi atıyoruz. Başlıyoruz. Maviş uç bakayım. Evet atıyor dış ses. Oh! Dış ses. Arkadaşlar dış ses benim kanalıma yeni katıldı. Evet arkadaşlar dış ses benim kanalıma yeni katıldı. Şimdi şaşırtmacalı. Sana ben şaşırtmacalı. Hadi. Düşürdüm yandım. Sen başla hadi. Oh, oh. <laughs> Yine ben yandım hadi ya. Sen başla. <laughs> Arkadaşlar. Abi Eagle Stack. Senden başlasın hadi. Oh bir de o. Varmış yes. Ben başlıyorum. Hadi. Ay don düşecek. Ay. Don düşerse kötü bir şey olmaz. Neden söyleyeyim mi? Arkadaşlar. Çünkü maymuş tek kullanımlık bez giyiyor. Evet. Dış ses beziyle oynuyor. Hadi at. Evet arkadaşlar bezini gördüğünüz gibi maymuşun küçücük bezi. Bu da benim bebeklik bezi. Arkadaşlar. At bakayım. Hop. Şimdi maymuş takla atacak. Aç. Tut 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 bebek. Şut attım sana. Gol. Oh. Hadi yüzüne yüzüme at. Hadi yüzüne yüzüme at. Arkadaşlar tamam. Videomuz bu kadar sonra. Görüşmek üzere. Hayır. Arkadaşlar şimdi şaşırtmaca var. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Durun biz mavi bizim gidelim. Bezi çıktı. Görüşürüz.